Abi biraz karanlık ama pardon.
Parti.
Evet, disco disco partizani. Hadi ya. Hadi. Oy, telefon düştü. Bakın ter içinde kaldım arkadaşlar.
Niye bu yastıkları koy, buraya bir yastık koydum biliyor musun?
Niye?
Çünkü yaslanalım diye.
<laughs> Hadi başlıyor. Hadi başlat bakalım. Başlat.
Când te văd, mă pierd cu firea, nu pot stăpâni privirea. Dansezi bine, ești mortală și cu frumusețea ta îi bași pe toți în goală. Orice bărbat te dorește, când te vede nebunește. Ți-ar da bani, ți-ar da orice,
Bu arada saçımı kestirdim. Akıllı. Ben. Sigalizat. Bu arada Erdem açtı şarkıyı. Bu çocuk nasıl açıp da başlattı demeyin. Biliyorum her gün çekeceğiz ama maalesef çekmek istiyorum ben. Like almak istiyorum. Like atın. Süper bir like. Süper bir like atın. Lütfen arkadaşlar. Gözünüzü seveyim ya. Gözünüzü seveyim arkadaşlar ya. Ağlamak istiyorum ya. Erdem bakın. Siyah şey Erdem değil sanmayın.
Erdem. Siyah şey Erdem. Erdem'in kafası. Bu arada süper bir like atın. Bakın işte bu Erdem. Süper bir like. Bir de abone istiyorum. Şu alttan abone ol. Abone olalım lütfen. Abone yükselsin arkadaşlar.
Evet, abone ve like atın.
Bize destek olun.
Abone olun ve like atın.
Abone olun, like atın lütfen bakın. Hiç like alamıyoruz arkadaşlar.
Ve yorum atın. <laughs>
Yorum da atın.
Disco birazdan başlayacak. Çünkü acil çıkışta bir şey yapacağım.
Evet arkadaşlar, Erdem yaptığımız acil çıkışta bir şey yapacakmış. Şakacıktan bu arada. Gerçek acil çıkış değil. Arkadaşlar neden durdu demeyin. Disco birazdan başlıyor. Erdem geldi, şimdi başlıyor. Başlat bakalım.
Telefonum kapanmış.
Arkadaşlar Erdem'in telefonu kapanmış. Bu arada süper bir beğeni bekliyoruz. Bakın beğeni, beğeni, beğeni. Beğeni atın. Kocaman bir beğeni. Süper bir beğeni istiyorum. Beğeni ve şuradan abone butonunu kırın. Açtı Erdem.
Partizani.
Disco disco partizani. Disco disco partizani. Parti bitti.
Bitti mi? Şarkı bitmiş miydi peki, disco şarkısı?
Evet.
Sonuna kadar erdi mi?
Evet. Parti bitti.
Tamam, hadi görüşürüz arkadaşlar.